Merhaba arkadaşlar. Bugün bir geometri sorusuyla karşınızdayım. A B C'de bir dik yamuk olmak üzere diyor. D A G, D A G ve C E B, C E B alanları birbirine eşitmiş. Şimdi bu iki üçgenin alanı birbirine, birbirine eşit verilmiş. E F ve D C doğruları, E F ve D C doğru parçaları birbirine paralelmiş. A G uzunluğu X birim olarak verilmiş. E F uzunluğu da Y birim olarak verilmiş. Bu durumda A D uzunluğunun ne olduğu bize soruluyor. Bu da H olarak verilmiş. Şimdi tabi burada herhangi bir rakam yok, sayı yok. Dolayısıyla biz de H denen şeyi ne cinsinden bulacağız? Büyük ihtimalle X ve Y cinsinden bulmuş olacağız. İsterseniz soruyla uğraşın. Durdurun videoyu. Biraz analiz etmeye çalışın. Ne demek istiyor? Ne yapmalıyız? Güzel bir soru. Ee, sınava hazırlananlara ya da farklı şekillerde e, alan, paralellik vesaire gibi ilişkileri bilmek isteyenler için güzel bir soru tarzı. Ee, ve alanın da tüm özelliklerini burada kullanmış olacağız. Daha so- daha doğrusu farklı şekillerde nasıl tezahür ediyor bunları da görmüş oluyoruz sorularda. Durdurun, bir üzerine düşünün. Ondan sonra tekrardan zaten çözüm vereceğim. Aşağıdaki P D F'te de detaylı çözümü bulacaksınız. Şimdi ben çözüme başlıyorum. Temizleyelim. Evet. Şimdi soru açık. A G uzunluğu X olarak verilmiş. E F uzunluğu da Y olarak verilmiş. Bu bir yamuk olduğu için zaten D C ile A B paralel. Ve E F ile de D C'nin paralel olduğu bize veriliyor. Bu kalsın. Şimdi buradan öncelikle şu analizlerimizi yapalım. Şimdi C noktasını ben hareket ettirdiğimde veya şuraya hareket ettirdiğimde bu şu alanın şuradaki alana eşit olduğu ve buradaki alana eşit olduğu aşikar. Çünkü yine tabanları ve yükseklikleri aynı. Dolayısıyla ben direkt ben ne yapabilirim? Şu C noktasını buradaki G noktası ile birleştirdiğimde buradaki alanla C E F üçgenin alanı birbirine eşit olacak. Aynı şekilde B noktasını da A noktasını birleştirdiğimde ne olacak? F A E alanıyla E F B'nin alanı, üçgen alanı birbirine eşit olacak. Yani C E B üçgenin alanıyla G F A üçgenin alanı birbirine eşit olacak. Bu birinci e, görmemiz gereken nokta. Çünkü niye? Tabanlar ve yükseklikler birbirine eşit. Ve E F'nin de burada ne olduğunu unutmayacağız. Y olduğunu unutmayacağız. Çok güzel. Şimdi burada bir önemli husus daha şu. Paralelliği kullanacağız. Paralellik D G A açısına ben alfa dersem G E F açısı da ne olur? Alfa olur paralellikten. Yine tümler, tümler açılardan bu G E A doğrusal açı doğru yani aynı doğru üzerinde oldukları için doğrusaldır ve buraya ne kalır? Pi eksi alfa radyan cinsinden kalır. Şimdi bunları bulduktan sonra şimdi alanları ifade edelim. Çünkü en önemli şey D A G üçgen alanı ile C E B'nin eşit olmasıydı ve biz bunu biraz da bir nebze birbirine yaklaştırmış olduk. Ve ana denklemimiz e, ne olmuş olacak bizim? Yani temel dayanağımız neresi olacak? Alan D A G'nin alan C E B olması ve bu alan C E B de kime eşit oldu aslında? Tekrardan baktığımızda A F G'ye, alan A F G'ye eşit olduğunu anladık. Evet. Şimdi tek tek şu A F G'yi bulacağım. Yani A F G üçgeni alanını bulacağım. Nasıl bulacağım? G E F üçgeni ile E F A üçgeni alanının toplamı şeklinde bulacağım. Onu da sinüs teoremiyle bulacağım. Daha doğrusu sinüs alan formülüyle bulacağım. Şimdi şu üçgenin alanı. Şu üçgenin alanı nedir? O üçgenin alanı E G çarpı Y çarpı aradaki açının sinüsü bölü ikidir. Artı bu üçgenin alanı nasıl bulurum? E A çarpı Y çarpı sinüs pi eksi alfa bölü ikidir. Şimdi bu iki üçgen alanının toplamı kime eşit olacak? Bu üçgen alanının eşit olmayacak mı? Peki D A G üçgen alanı nasıl bulunur? Sinüsle yine bulacağım. Şu uzunluğun tamamı neydi? X. Bu uzunluğu bilmiyorum. D G olarak aslında aradaki açıyı biliyorum. Alfa. Devam edelim. D G çarpı X çarpı aradaki açının sinüs alfası bölü iki. Şimdi ikiler birbirini götürür. Şimdi burada görmemiz gereken bir husus, sinüs alfa var, sinüs alfa var, sinüs pi eksi alfa var. Şimdi sinüs birinci ve ikinci bölgede aynı değerde olduğu için, yani daha doğrusu pozitif olduğu için ve sinüs alfa ile sinüs pi eksi alfa birbirine eşit oldukları için burası sinüs alfa olarak yazılabilir.
O halde sinüs alfalar da birbirini götürdü mü? Götürdü. Şimdi gelelim. Ne kaldı en son? E G çarpı Y artı E A çarpı Y eşittir D G çarpı X. Şimdi Y parantezini aldığımda E G artı E A kalır. O da D G çarpı X eşittir. Peki E G artı E A nedir? E G artı E A ile tamamı X olduğu için burası aslında nedir? X'tir. Sonuç olarak X çarpı Y eşittir D G çarpı X geldi. X pozitif olduğu için sadeleştirebilirim. O halde Y nedir? D G oldu. D G'yi ne buldum? Y buldum. En önemli nokta bu D G'yi bulabilmekti. Çünkü benim elimde ne var? Benim elimde D G uzunluğunu artık Y olarak bulduğum için D A G üçgeni bir dik üçgen olduğu için ben hipotenüsü, yani hipotenüs X ve kısa kenarlardan bir tanesi Y olan dik üçgenin bir kenarını bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Pisagor yardımıyla. Yapalım uzatmadan. Kök içerisinde x kare artı y kare ne olmak zorunda? H olmak zorunda. Çünkü hipotenüs x, bir kenar uzunluğu y. O zaman h nedir? X kare eksi y kare. Buraya da yazalım. H eşittir x kare eksi y kare. Bizden istenen şey h'nin x ve y cinsinden eşitiydi. Daha doğrusu onu sormuyor ama h nedir olarak soruyor. X ve y cinsinden eşiti budur. Güzel bir soru. Dik üçgen, alan, paralellik, bütün her şeyi bir arada olduğu güzel bir soru. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıdaki P D F'leri indirip tekrar okumayı ve faydalanmayı unutmayın. İyi akşamlar.